Ankara merkeze çok yakın olmasına rağmen sizi bambaşka bir doğanın içine çeken bir yer. Çubuk Karagöl. Kasım ayında ağaçların sarı, turuncu ve kızıl tonlara büründüğü bu dönem, gölün yüzeyine yansıyan renklerle adeta bir sonbahar masalına dönüşüyor. Sessizliği, temiz havası ve sakin yürüyüş yollarıyla burası şehrin karmaşasından uzaklaşmak isteyenler için ideal bir kaçış noktası. Gölün hemen yanında Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen bir kafe bulunuyor. Burada uygun fiyatlı kahvaltı seçenekleri ve öğle saatlerindeki gibi ızgara çeşitleri sunuluyor. Manzaraya karşı sıcak bir mola vermek isteyenler için birebir. Ayrıca bölgede mangal yapabileceğiniz özel ayrılmış alanlar da mevcut. Ailenizle veya arkadaşlarınızla doğayla iç içe keyifli bir mangal deneyimi yaşayabilirsiniz. Doğanın içinde huzur bulmak isteyenler, fotoğraf çekmeyi sevenler veya sadece sakin bir gün geçirmek isteyenler için Çubuk Karagöl gerçekten güzel bir durak. Bu videoyu beğendiyseniz ve kanalıma destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz yeni yerler keşfetmem ve sizlerle paylaşmam için gerçekten çok değerli.